Merhaba. Çocuklar felsefe yapabilir mi? Ölüm neden var? Neden buradayız? Hani sorgulama sorgulama diyoruz ya, sorgulama neden bu kadar önemli? Bilgelik var çocuklarda. Merhaba. Çocuklar felsefe yapabilir mi? Evet, hepimizin hayatında iki kavramı bir araya getirdiğimizde bir sorgulama oluyor. Ama desem ki dünyadaki en iyi felsefeyi çocuklar yapabiliyor. Neden? Çünkü şaşırma duygusunu sonuna kadar yaşıyorlar. Gündelik yaşam içerisinde yaşıyorlar hem de. Hani her birimizin aklından geçen, zamanında geçmiş olan, hala da bazılarımızın bireysel anlamda kendine sorduğu bazı sorular var. Soyut sorular. Ölüm nedir? Yaşam nedir? Yaşamın amacı nedir? İşte bu soruların her biri çocukların zihninde zaten var. Hem bir öğretmen olarak hem de Beril Masal'ın babası olarak bu öğrenme yolculuğuna tanık olabiliyorum. Masal kız bana şöyle sorularla geliyor örneğin. Baba, ölüm neden var? Neden buradayız? Bu sorularla ilgili aslında tüm ebeveynlerin ya da öğretmenlerin otorite durumunda bilen kişi olan herkesin geliştirdiği bir davranış var. O da cevap verebilme isteği. Net cevaplar. Çünkü soru bilgi olarak cevap verildiğinde doğru olan yapılmış olur. Ama felsefi sorular için aynı şey geçerli değildir. Burada geçerli olacak olan şey onun sorduğu, çocuğun sorduğu sorulara meraklı olmak. O sorunun sizin için de önemli olduğunu ona hissettirmek. O sorular zaten bizim için çok önemli. Yaşamın anlamı da çok önemli. Ölümün ne olduğu da çok önemli. Güzel, çirkin kavramları, zaman kavramları zaten bizim için önemli ve merak duygusu içimizde var. Sadece birazcık üzerine düşünmemiz, belki o uyuyan içimizdeki filozofu uyandırmamız lazım. İşte çocuklarımızla yapacak olduğumuz bu diyalogların inanılmaz dönüştürücü bir etkisi var. Hem bizim üzerimizde hem de onlar üzerinde. Çünkü kavramlar üzerine düşünmek gerçekten merak duygusunun en saf hali, el değmemiş hali. Dünya üzerinde olup bitene, hayatın bizzat kendisine baktığında çocuk merak duygusuyla bakar. Ve o hayret duygusuyla keşifler oluşturur. O keşfe tanıklık etmek, o keşifte çocuğumuzun yanında olmak çok geliştirici. Bunu nasıl yapabiliriz? Sorduğu sorulara özellikle daha derin sorularla irdeleyebilmek, daha derine inebilmek. Sizin için de merak konusu olan bu konuları gündeme getirip sıcağı sıcağına karşılıklı sorular halinde ve bu soruların aslında kesin bir cevabı olmadığını ve yaşam içerisinde bireyin kendine göre cevaplarının olabileceğini ona hissettirebilmek. Hani sorgulama sorgulama diyoruz ya, sorgulama neden bu kadar önemli? Sokrates'in söylediği bir şey var, sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Sorgulanmamış bir hayat. Burada kastettiği şey, insanların %99'u dünyaya geliyorlar, yaşamlarını sürdürüyorlar ve ölüme kadar, en son noktaya kadar kendi yaşamıyla ilgili, olan bitenle ilgili bir sorgulamaya girmiyor ve O sorgulanmamış hayatın getirdiği bir şey var. Bir sığlık var aslında. Aslında bir mutsuzluk da var. İşte o mutsuzluğu, o keşfi yaşayabilmenin en iyi yollarından bir tanesi hayata dair sorgulayabilmek. Ve bunu etrafınızla birlikte yapabilmek. Bunu ciddi anlamda bir merak duygusuyla keşfe çıkabilmek. İşte bizim gelişimimizin ve mutlulukla ilgili atacak olduğumuz adımların en temelinin bu olduğunu düşünüyorum. Krishnamurti'nin çok altını çizdiği bir kavram var, tek başınalık diye. Ve yalnızlık değil, tek başınalık. Ve tek başınalığı tanımlarken en çok üzerinde durduğu kavram şu: sizin övgülerden, size söylenen güzel sözlerden, size söylenen olumsuz sözlerden, tüm bunlardan sıyrıldıktan sonra bir tek başınalık haliyle dünyayı keşfe çıkmanızdan bahseder. İşte çok kıymetli sorgulama halinin ve elle tutulur yaşamımızı dönüştürecek olan, gerçekten hayatımızı kaliteli seviyede yaşamamızı sağlayacak olan temel davranışın bu olacağını söyler. Sorgulanan bir hayat, kendinin keşfi ve bilgeliği gerçekten dert edinmek, hedef olarak bunu görmek yaşamımızı dönüştürecek en temel bilinç hallerinden bir tanesi. Şimdi aklıma gelen kavramlardan bir tanesi de Toltekler. Tolteklerin ağaçlara ve tüm canlılara bir bakış tarzı var. Ağaçlar onlar için kendilerinden daha farklı bir varlık değil. Ne onlar? Bir canlı. Aynı bizim gibi bir canlı. Ve insanın varoluşuyla ilgili bir mükemmelliğe sahip. Her ne kadar şu an içinde bulunduğumuz sistem, daha önceki tarım toplumundaki sistem insanı dönüştürmeye ve oluşturulan o sisteme entegre etmeye çalışsa da insanın varoluşuyla, kendi olma haliyle bir mükemmelin içerisinde. Ağaçlar birbirleriyle yarışmazlar. Ağaçlar sadece canlı oldukları için kıymetlidir, büyürler, gölge yaparlar, meyve verirler ve mevsimden mevsime değişiklik gösterirler. İnsan yaşamını da algıladığınızda, ortaya koyduğunuzda kendi hayatını sürdürebilmek adına müthiş keşifler yapmakla mükelleftir. Merak duygusu vardır, keşif duygusu vardır. Doğayı keşfetmeye çalışır, kendisini keşfetmeye çalışır. Fakat çok uzun yıllardır insanoğlunu bir sistemin içerisine dahil ettiğimiz için bazı yetenekleri, bazı sorgulama kültürü geri planda kalmış durumda. İşte bunun çözümü de o sorgulamayı, o felsefeyi böyle entelektüel bir gayretle, bir amaçla değil de varoluşumuzdan gelen o merak duygusuyla anlamaya çalıştığımızda hem bize hem de etrafımıza inanılmaz bir aydınlanmaya yaşatacağını düşünüyorum. Felsefe de zaten bunun içindir. Yani kuramsal anlamda felsefe tarihini ezberleyip kimin ne yaptığı, hangi filozofun neyi kavradığı çok önemli bilgiler. Lakin felsefi düşünme diye kastettiğimiz, topluluklar için felsefe ve çocuklar için felsefe diye kastettiğimiz yöntem bundan biraz daha ayrı.
Filozofların söyledikleri çok kıymetli ama benim söylediğim de çok kıymetli. Çünkü bir filozofta var olan sorgulama yeteneği bende de doğuştan var. Bu anlamda Heidegger'in söylediği bir söz aklıma sürekli geliyor. İnsanoğlunun fırlatılmışlığından, dünyaya atılmışlığından bahseder. Sadece bu bilgi üzerine bile insanoğlu kendisiyle ilgili girebileceği bir sorgulamada müthiş çıkarımlar yapacaktır. Düşünsenize, hepimiz atıldık dünyaya. Türkiye'de atıldık, Muğla'da atıldık, gözlerimizi açtık. İşte kadın olana anne dedik, erkek olana baba dedik ve yaşamımız ondan sonra şekillenmeye başladı. Dile atıldık, Türkçe'ye atıldık ve tüm hayallerimizi o dil üzerine kurmaya başladık. Ve sıfır, el değmemiş bir ruhla dünyayı keşfetmeye başladık. Sadece şu bilgiden hareketle bile çocukların aslında doğuştan nasıl harika birer filozof olduklarını kavrayabiliriz. Çocuklarımla yaptığım oturumlarda en temelde hissettiğim ve yaşadığım şey şu. O soruları ortaya attığınızda felsefe tarihine dair herhangi bir bilgisi olmamasına rağmen filozofların yaptığı çıkarımlardan daha farklı çıkarımlar yapmıyorlar. Bir daha düşünüyorlar, bir daha düşünüyorlar, sonra bir daha düşünüyorlar. Ve üzerine bir daha düşünmelerin getirdiği, hakikati ortaya çıkarmanın, samimiyetle çıkarmaya çalışmanın getirdiği bir bilgelik var çocuklarda. Örneğin herhangi bir konuyla ilgili, özgürlük konusuyla ilgili bir kitabımız var, bir tartışma konumuz var. İşte bu tartışma konusuyla ilgili Ahmet başka bir şey söyledi, Mehmet başka bir şey söyledi. Kendisinin fikirleriyle Ahmet ve Mehmet'in fikirlerini karşılaştırıyor. Evet diyor, Ahmet bunu benden daha farklı gördü, Mehmet de. Ben başta böyle görmüştüm, kendimden çok emindim ama ben bunu bir daha sorgulayayım. Sonra kendi düşünceleriyle bir daha ilk düşüncelerini karşılaştırıyor ve o soruşturma çukuru dediğimiz çukurun içerisinde biraz daha giriyor. Sonra biraz daha giriyor. Sonra bir şey oluyor. Kendi iç dünyasıyla, yaşantılarıyla, deneyimleriyle fikrini karşılaştırıp tüm fikirlerden bir sentez oluşturmaya başlıyor. Ve ilk başta emin olduğu ve şaşkınlığa düştüğü fikir yavaş yavaş filizlenip daha olgun, daha kendinden emin bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor. İşte bu da, bu kültürün yaşayabilmesi de bence dünya için bir umut. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu dinlediğiniz için. Bu videolarla ilgili çok ciddi emek harcıyoruz. Bunun içeriğinin oluşturulması, çekiminin yapılması, edit kısmı hakikaten çok sağlam bir emek istiyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederim.